Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu yeni bir projeyi hayata geçirdi. Örnek niteliği taşıyan paylaşımlı bisiklet uygulaması kapsamında TRT'nin Ankara Oran Kampüsü'nde 2 kilometrelik bir bisiklet parkuru oluşturuldu. 7 park istasyonuyla çok sayıda bisiklet kurum çalışanlarına hizmet verecek. Ankara'daki Genel Müdürlük binası önünde gerçekleştirilen projenin açılış töreninde TRT'nin tanınan yüzleri de hazır bulundu. TRT Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü İbrahim Eren, Sıfır Atık projesinin ardından böyle bir projeyle de çalışanların daha çok motive edilmesinin amaçlandığını ifade etti.
Bizim bulunduğumuz endüstri, özgün içerikler üretmemiz gereken bir endüstri. Daha iyi içerik üretebilmemiz için bizim personelimizin daha iyi düşünebilmesi için dışarıya çıkması, aktif olması, zihnini açması gerekiyor. Ve bunun neticesinde de birbirine destek olarak, kurumda çalışırken mutlu olarak daha iyi içerikler üretebileceğini düşünüyorum. Ve devlete, millete de daha faydalı olacaklarını düşünüyorum.
Ve kasklar takıldı. TRT Genel Müdürü İbrahim Eren öncülüğünde 2 kilometrelik parkurda pedallara basıldı.
Hareketsiz bir toplumuz, hareket lazım. TRT'nin bu Oran'daki çok güzel tesislerinde de bu harekete biz de iştirak edelim dedik.
Sayın Genel Müdürümüz de arz etti. Ankara'nın en güzel kompleksine sahibiz, bu anlamda yerleşkesine sahibiz. Ben bu organizasyonun hem burayı güzelleştirdiğini hem de aynı zamanda personel arasında da ciddi anlamda bir sinerji yaratacağını düşünüyorum. Hem spor yapacaklar hem de sağlıklı yaşayacaklar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Parkur sonunda katılımcılar başlatılan bu çalışmadan oldukça mutluydu.
Birlikte hareket edebilmek, yani bulunduğunuz çalışma ortamının biraz dışına çıkıp kafanızı biraz rahatlatabilmek, tekrar kendinize bir motivasyon sağlayıp geri dönebilmeniz açısından da çalışma ortamı açısından olmasına çok başarılı bir iş olarak gördüm ben.
Sayın Genel Müdürümüz ve Yönetim Kurulu'nun böylesine güzel bir uygulamayı hayata geçirmesi bizleri de çok memnun etti. Biz hatta bisiklet turunun ardından Sayın Genel Müdürümüzden İstanbul için de bir talepte bulunduk. Açıkça söylemek gerekirse hafif biraz kıskandık. <laughs>